Nimetdeki o hususi iltifatı görmek için huzurda olmayı hissetmek ve bilmek, o vahdeti hissetmek mi gerekiyor? Evet, aynen böyle. Allah razı olsun. Çok güzel ifade etmişsiniz. Fakat bir şey eklemek lazım buna. Bu ifade güzel bir ifadeye. Bunu böyle kasti değil ama niyet ederek, ümitsizliğe düşmeden Kur'an derslerini ve Kur'an'ı okuyarak Cenab-ı Hak'tan isteyip kalbe ilham suretinde gelmesini beklentisiz bir şekilde beklememiz lazım. Yani bu kasıtlı olmaz. Mesela bir çocuk işte bisiklet binemez böyle. Arkada yedek tekerlekler vardır. O öyle biner biner, bir gün o tekerlekler gayri ihtiyarı havaya kalkar, bakmış bisiklet kullanmayı öğrenmiş. Bazen düşer ama öğreninceye kadar. Bazen kalkar. Ayağı böyle dizi parçalanır neyse. Birdenbire olmaz ama elden de kaçırılmaz. Niyet edilip gayret edilir. Fiili ve kavli dua tam yapılır. O zaman vahdeti Rabbim hissettirir. O huzurda olmayı tattırır. Onu da günahlardan kaybetmemek için insan daha hassas yaşamayı Allah ihsan eder inşallah.